Kız, oh, portakal diyor. Arabanın camına yaklaşır ve bayana portakal almak ister misin diye sorar. Kız cevap vermiş, portakal alıp kızın kolundan tutarak arabanın camına tırmanan birine benziyorum ve kız yapma hanımefendi, lütfen bunu yapma diye bağırır. Bırak beni kızım, lütfen bırak gideyim. Kız cevap verdi, çünkü o portakalları solmuş ve fakir satıyorsun. Sence o portakalları senden alacak birine benziyor muyum? Para istiyor musun, istemiyor musun? Düştü. Arkadaş dedi ki, ah arkadaş, başkalarını küçük düşürmek ne güzel ve kız, şimdi onu bırakalım arkadaş dedi. Ve portakalı kıza atarak birkaç şeyi unuttuğunu düşünüyorum. Kız hayır hanımefendi yapma bunu bana diyor. Ve kız, orada kal, seni evsiz kadın diyor. Her şeyi kaydeden kız evet der ama bu böyle kalmaz bekleyebilir. Arabadaki kız eve gelir ve der ki, bu ne anne, bu nasıl bir yüz? Anne bu nasıl bir yüz der. Utanmıyor musun? Yaptığın her şeyi gördüm. Kızım sorar, ne gördün anne ben ne yaptım? Ve anne cevap vermiş, sokakta portakal satan o kıza ne yaptığını gördüm ve utanmıyor musun? Kız çalışıyordu ve sen bunu ona yapıyorsun. Kızı, bundan mı bahsediyorsun, sanırım onunla pek bir şey yapmadım diye cevap verdi. Daha fazlasını yapmalıydım. Ve anne cevap verdi, burayı dinle, Eduarda. Sana verdiğim eğitim bu değil miydi? O kızı sokağın ortasında küçük düşürmen için. Ve Eduarda, ah anne, bırak onu diye yanıtladı. Girmeme izin ver. Anne, ay hanımefendi, buraya gelmeyin, buraya bakın Eduarda, yaptığınız her şeyi gördüm, sizi kaydettim, her şeyi sosyal ağlarda gördüm, diyor. Ve Eduarda, anne, bunu yapamaz mısın? Bunu kendi kızına yapmak için büyük bir şey yapmadım. Bunu hak etti, içinden geçti. Annesi de kızıma, sen utanma, o kıza ne yaptığına bakma, buraya bak, dedi. Sana insanların ne hakkında konuştuğunu göstermemi ister misin? Eduarda cevap verdi, hangi yorumun takipçisi bile yok. Anne ben senin için burada bazı yorumları okuyayım der. Cadı. Bu kız bu çocuğu nasıl böyle küçük düşürür? Önemsiz. Daha fazla okumamı ister misin? Ve Eduarda konuşuyor. Bunu bana yaptığına inanamıyorum, anne bunu neden paylaştın? Bu arada, neden beni savunmuyorsun? Anne cevap verdi, seni savunuyorum. Hayır, hayır hanımefendi. Sen kimsin ki bir çocuğu aşağılayabileceğini düşünüyorsun? Eduarda, anne o pis çocuk benden çalmaya mı kalktı da ben sana söylemedim bile dedi.
Anne çalarak karşılık verdi. Hayır, hayır, inanamıyorum. Çektim, hepsini gördüm, hepsi burada. Ve sana burayı göstermemi istiyorsun, bak. Kızım, hayatın değerlerini öğrenmelisin. Ve Eduarda cevap verdi, şimdi bana ahlaki tavsiye vermek ister misin? Anne, ben sokakta yaşıyorum ve ne olduğunu çok iyi biliyorum. Ve bana değerler hakkında hiçbir şey öğretmene gerek yok çünkü ben zaten biliyorum. Anne sana cevap verdi, gel bana hayatın değerlerini bildiğini söyle. Hiçbir şey bilmiyordun. Bir çocuğu nasıl böyle küçük düşürürsünüz? Bu hayatın değerlerini bilecek. Çok heyecanlısın Eduarda. O yüzden böylesin, sokakta insanları küçük düşürüyorsun. Eduarda cevap verdi, şımarttım mı? Buradan çıkacağım ve sana şımarık olmadığımı göstereceğim. Göreceksin. Anne bağırır, Eduarda, nereye gidiyorsun? Buraya geri gel. Ve gitmeden önce eşyalarını buraya getirmeni istiyorum. Ve böylece hayatın değerlerini öğreneceksiniz. Eduarda, vay canına, diye bağırır. Bu inanılmaz. Nasılsınız? Bu saçmalık. Eduarda, anne, bana bir şey söylemeyecek misin? Annen, karın, ben değil. Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok ve bu senin kararın mıydı? Ve Eduarda cevap verdi, anne, seni bir daha asla görmemeyi tüm kalbimle umuyorum. Annem cevap verdi ve umarım bu sana insanlara nasıl daha iyi davranılacağını öğretir. Eduarda merak ediyor ve şimdi nereye gidiyorum? Kısa süre sonra iki adam belirir ve bağırır, kayıp, kayıp, kayıp. Ve Eduarda, hayır genç adam, lütfen bunu yapma diye bağırıyor. Telefonum bu kadardı diyerek ağlamaya başladı. Peki ya kıyafetlerim, şimdi ne olacak? Aman tanrım, ve şimdi hayatımla ne yapacağım? Eduarda kapıyı açınca arkadaşının evine gider. Arkadaşım Eduarda, senin burada ne işin var der. Eduarda cevap verdi, annem beni evden attı, oradan geldim ve soyuldum ve cep telefonumu aldılar, çantam sizin evinizde bir hafta geçirmeme izin verir mi? Ben organize olana kadar. Arkadaş yanıtladı, sana yardım edemem. Videonuz internette dolaşıyor. Ve sen o kızı çok mu küçük düşürdün? Ve Eduarda cevap verdi ve Alana'yı çoktan unuttun mu? Arabada benimle kim vardı? Alana, evet ama videoda beni göstermiyor, sadece seni gösteriyor diye cevap verdi. Eduarda, arkadaşım olduğunu sanıyordum ve yardıma ihtiyacım var diye yanıtladı.
Alana yanıtladı. Üzgünüm ama hiçbir şey yapamam. Eduarda yardım için yalvarır. Alana evin içine girer. Ve Eduarda vurur kapı, lütfen bana yardım et, bana yardım et diyor. Ve şimdi, Tanrım, ben ne yapacağım? Portakal satan kız hayır hanımefendi bana vurma dedi. Ve Eduarda hayır, sana vurmayacağım, diye yanıtladı. Burada oturabilir miyim? Kız tamam dedi mi? Zaten oturdun, değil mi? Ne istiyorsunuz? Eduarda cevap verdi, bak sana yaptığım tamamen yanlıştı ve buraya özür dilemeye geldim ve yaptığım hatanın farkına vardım. İzin verir misin? Kız gerçekten cevap vermiş, yaptığın hiç doğru değil ama özür dilerim. Eduarda, vay canına, çok iyi bir kalbin var çünkü seni küçük düşürdüm ve bu senin çok iyi bir insan olduğunu kanıtlıyor diyor. Ama o gün konuyu değiştirerek annem bir video kaydedip internete koydu. Ve beni evden kovdu, ben de barınak istemek için arkadaşımın evine gittim ve o istemedi ve beni sokakta soydular ve hiçbir şeyim yok. Kız cevap verdi. Hiçbir şey. Uzun zamandır sokakta yaşıyorum ve senin almak istemediğin portakallarla geçimimi sağlıyorum. Eduarda, ama sen bir çocuksun, portakal sattığın için ders çalışman gerektiğini söylüyor. Kız alıştım diyor. Bunu yapmak mı? Eduarda, bak, yaptığım her şeyi telafi etmek için bu portakalları satmana yardım edeceğim dedi. Kız bana gerçekten yardım edecek misin diyor. O evet. Oradaki çocuğu görüyor musun? Eduarda ayağa kalkar ve merhaba genç adam, günün nasıl geçiyor? Tamam diyor, bak diyor, bu 3 portakalı almak ister misin? Ve çok tatlılar. Ben 3 tutarım diyor. Kız da senin için 5 ile 3 yapacağım diyor. Diyor ki, tamam, üstünü alabilirsin, bizim 100 reayimiz. Kızlara teşekkür eder ve günaydın der. Sokakta iki ili bağırıyor, turuncu bak, turuncu bak. Şuradaki kıza gidelim, sanırım portakal isteyecek. Yaklaşır ve annesini görür ve annesi sorar. Vay kızım, sensin. O gün küçük düşürdüğün kıza yardım ettiğini görmekten çok ama çok gurur duyuyorum. Yoldan geçerken seni sokakta portakal satarken gördüm ama şimdi gerçekten eve gelmeni istiyorum. Eduarda, gerçekten eve gitmek istiyorum diyor. Sokakta yaşamak her gün farklı bir aşağılanma yaşamaktır. Anne der ki, ben de tam olarak bunu öğrenmeni istemiştim. Eduarda diyor, ama onu yanıma almak istedim. Anne kabul eder. Ve şimdi bir aile olmayı kutluyorlar.